Şimdi Beylikdüzü Bauhaus'tayız. Orkideleri göstereceğim size. Bakın. 99 liraymış. Çift dal. Yeni gelmiş bunlar. Çok güzeller. Şöyle beyazı. Köklerini göstereyim. Gayet sağlıklı, güzel kökleri. Nefis. Beylikdüzü Bauhaus'tayız. 99 lira. Çift dal. Renklerine bayıldım gerçekten. Gayet sağlıklı, yeni gelmiş bunlar. Çok güzeller. Diğer tarafa geçtim. Size renklerini gösteriyorum. Renkler nefis. Hepsinin kökleri gayet sağlıklı, güzel. Sağlıklı. Bakın. Çok güzel. 99 lira. Bazılarının içi çekilmiş ama genel olarak sağlıklı. Çok güzeller. Şunun rengine bayıldım. Harika.
Şöyle yine çift dal, biraz daha böyle çiçekleri bozulmaya tutmuşları başka yere koymuşlar. 78 lira. Bunların da yine köklerini göstereyim. Bunlar 78 lira. Bunun markası da değişik sanırım. 79 lira bu. Bunları ayrı koymuşlar. Bakın şöyle. Çift dal 79 lira. Bunlar ayrı. Bauhaus'ta menekşelerdeyiz. 17 liraymış fiyatı.
Sayın Duygu Coşkun 14 lütfen.
Hepsi yalın kat. Katmerli yok. 17 lira. Çeşitler böyle. Değişik olarak. Fazla çeşit yok. 17 lira. Fuşya, pembe, mor var. Ve hepsi yalın kat. Menekşeler bu kadar.